Sayın seyirciler, Türkiye İş Kurumu'nun işe yerleştirdiği kişi sayısı 2024 Aralık ayında yıllık %9,8 oranında artarak 152 bin kişiyi aştı. Böylece 2022 Haziran'dan bu yana en yüksek işe yerleştirme sayısına ulaşıldı.
Enflasyon geriliyor, işsizlik azalıyor, ekonomi yönetiminin attığı adımlar meyvelerini vermeye devam ediyor. Türkiye ekonomisinde yaşanan güçlü toparlanma devam ederken işsizlik de geriliyor, istihdam oranı artıyor. Türkiye İş Kurumu'nun işe yerleştirdiği kişi sayısı 2024'ün Aralık ayında 2023'ün aynı dönemine göre %9,8 artarak 152.526 kişi oldu. Böylece 2022 Haziran ayından bu yana aylık bazda en yüksek işe yerleştirme sayısına ulaşıldı.
Bu ekonomi açısından çok olumlu bir veri, olumlu bir tablo. Biz de kendi sitemizin verileri üzerine baktığımızda benzer rakamlarla karşılaşıyoruz. Geçen yıl 2024 yılında 561 bin kişiyi işe yerleştirmişiz. 9 milyon da iş başvurusu almışız. Bu rakamlar Türkiye'deki istihdamın azalmasıyla ilgili olumlu bir tablo önümüze çıkarıyor.